Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Çiğhan ve Sinan Türkoğlu'nun yepyeni sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden, emanetin yeni bölümleri neler yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında bir haberdar da olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza atabilirsiniz Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.